Bilmem ki safa neşe bu ömrün neresinde. Ray ra ray ray ram, şad olsa gönül bari biraz son son nefesinde. Ray ra ray ray ram, la si do re mi, la si do re mi, hala elemi yâre teham mül hevesinde. Hmm. La si do re mi hala elemi yâre teham mül hevesinde. Ray ra ray ray ram, şad olsa gönül ba bari biraz. Şad olsa gönül bari biraz son son nefesinde. Merhaba değerli dostlarım. Bu haftaki dersimizde inşallah karciğar makamını ele alacağız. Değerli dostlarım, karciğar makamı insanı böyle ateş gibi yakar. Çok etkili bir makamdır. O yüzden bu makam mutlaka bilmemiz gerekir. Zaten bu makamı uşşak makamı içerisinde yapıyoruz. Şimdi değerli dostlarım, biz genelde camide Uşşak girdiğimiz zaman hepsini yaparız. Bütün makamları ufak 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 dokunup en sonda karciğar yapıp bitiririz. Normalde usul kaide budur. Tamamıyla uşşak, tamamıyla karciğar yapmayız esasında. Ama bu makam kulağımıza, kulağımıza oturması açısından geçmemiz gerekiyor. Şimdi sevgili dostlarım, karciğar makamı nedir? Karciğar makamı, yani nazariyat olarak bakacak olursak ufak da bilgimiz olsun. Yerinde uşşak, yani uşşak makamına neva üzerinde hicaz makamı, yani hicaz dörtlüsü ekleniyor. Bu şekilde karciğar makamı olmuş oluyor. Hem inici hem çıkıcı bir makamdır değerli dostlarım. Genelde neva civarından seyre başlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas-salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Men câe bil haseneti felehu hayrun minhâ ve hum min feza'in yevmeizin âminûn. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ Hel tüczevne illa ma kuntum ta'melun. İnnemâ umirtu en a'bude rabbe hâzihil beldetillezî harramahâ ve lehu kullu şey. Ve umirtu en ekûne minel muslimin. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Ve en etlu'el Kur'an femen ihtedâ fe innemâ yehtedî li nefsihi ve men zalle fekul innemâ ene minel munzirin. Ve kulil hamdu lillahi seyurikum âyâtihi feta'rifunâhâ ve mâ rabbuke biğâfilin ammâ ta'melûn. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Artık burada müezzin coşturur gari. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Ala Resulina salavat. Artık Hüseyin'iye geçelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve huvel aliyyul azim zul celali vel kemali. Subhanallah. Subhanel kerim daimen elhamdülillah. Rabbil alemin Teala şanuhu Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab şeklinde. Dostlarım, çok fazla karciğar yapılmaz. Karciğar vurucu, bitirici makamdır ya dostlarım. Uşşağı yaparız, Hüseyin'i yaparız, yaparız. Meyanları açarız. En sonda karar verirken Allah Allah dedirtiriz millete. Dostlarım, özellikle Roman kardeşlerimizin mevlütlerine falan giderseniz burada mutlaka karciğarı verin. Ara ara verin karciğar. Çok severler. Yanarlar, biterler. Ben çok seferinde gittiğimde karciğar yaptığımda Allah kendilerinden geçiyorlar. Böyle bir dipnotu da, böyle bir dipnotu da sizinle paylaşayım. Yani yakar insanı dostlarım.
Karciğar makamını iyice işlemek için ara ara değişik eserler geçebilirsiniz dostlarım. Ya türküler falan var. Ee, şu an hatırlayamıyorum. Mesela kara bulutları kaldır aradan, vay aman, vay aman şeklinde bir eserimiz var. Daha önce okumuştuk, paylaştık. Bunu dinleyebilirsiniz değerli dostlarım. Sevgili dostlarım, biz de bizi takipte kalın. Bir sonraki videomuz, bir sonraki videomuz e, Yasin suresini okuyacağız inşallah. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun değerli dostlarım.